Tüzük değişikliği ile ilgili YİKOM'ları da Vilayetler Birliği'ne dahil ettiler. Bununla ilgili seksen bir ilinde temsilcileri oy kullanıyorlar.
Vilayetler Birliği'nin olan meclis toplantısında Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık encümen üyeliğine seçildi. İl Genel Meclisi'nin Haziran ayı toplantısında konuşan Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş, on yıl sonra Edirne'den temsilci seçilmesinin çok önemli olduğunu belirtti.
Encümende temsil edilmiyordu. Sayın Valimizin gelmesiyle birlikte Sayın Valimiz Hüseyin Kürşat Kırbıyık encümen üyeliğine seçilmiştir. Ben yine buradan kendisini tebrik ediyorum. Edirne içinde, Edirne'nin yatırımları içinde hayırlı olsun temenni dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, Vilayetler Birliği'nin kesin hesabında yüz elli milyon bütçemizin iki bin yirmi üç yılına devredildiğini, iki yüz yetmiş dört milyon lirada çeşitli kuruluşlardan bağış yapılmış, şartsız bağış. Bu şartsız bağışları kabul ettik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ayrıca deprem bölgesinde iki bin beş yüz kişiye sıcak yemek veriyoruz kendi bütçemizden ve bununla ilgili yaklaşık olarak on yedi tane otelimiz ve konaklama tesislerimiz var. Bu üç tanesinin de onarımda yirmiye çıkacak bu yıl içerisinde. Deprem bölgesindeki tüm vatandaşlarımızın belli bir sayıda kendi bulunduğumuz konutlarda onları misafir ediyoruz. Birçoğunu ettik. Ee, yarısı tekrar memleketlerine döndü ama hala konutlarımızda kalan depremzadeler vardır. Onları da misafir etmeye devam ediyoruz. Onların tüm giderlerini ve ihtiyaçlarını Vilayetler Birliği bütçesinden karşılıyoruz.